Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bir gün Şems Tebrizi Hazretlerini akşam yemeğine çağırır. Şems Tebrizi Hazretleri misafirliğe Mevlana Hazretlerinin evine gelir. Şems Tebrizi Hazretleri şöyle bir masaya bakar, der ki şarap yok mu? Mevlana Hazretleri şaşırır. Der ki şarap haramdır, biz şarap içmeyiz. Ama der misafiri memnun etmek gerekir. Ben şarap içmeden akşam yemeğimi ne yiyebilirim ne de gece uyuyabilirim. Söyle hizmetkarlarına bana şarap getirsinler. Olur mu der Mevlana Hazretleri. Rezil rüsva olurum. Nasıl söylerim? O zaman der sen git bana şarap al. Ecnebi mahallesinde bir meyhane var. Oraya git, oradan bana bir şarap getir. Mevlana Hazretleri şişeyi koltuğunun altına alır, kafasına takkesini takar, sarığını takar, cübbesini üstüne atar, mahalleden doğru dışarıya çıkmaya başlar. Biraz ilerledikçe arkasına kalabalık takılmaya başlar Mevlana Hazretlerinin. Ecnebi mahallesinin sokağın kapısına geldiğinde de arkada en az on beş yirmi kişi vardır. Merak eder kalabalık nereye gidiyor Mevlana Hazretleri diye. Mevlana Hazretleri bir meyhaneye girer, oradan testesine, şişesinin içine şarabı alır, çıkar dışarıya, tam sokağın önünde suratına tükürürler. Utanmıyor musun derler. Cübbenden de mi utanmıyorsun? Sarığından da mı utanmıyorsun? Takva elbisesine sığınmış sen bir müşrikmişsin, kafirmişsin, nasıl bir insansın diye Mevlana Hazretlerini tartaklamaya başlarlar. Mevlana Hazretleri sesini çıkartamaz, ne diyeceğini bilemez. Aslında kalabalık da haklıdır. Kalabalığın arkasında Şems Tebrizi Hazretleri belirir. Der ki, ne yapıyorsunuz bire zındıklar, ne yapıyorsunuz bire kafirler? Elinde tuttuğu sirkedir. İnanmazlar. Alır Mevlana Hazretleri'nin elinden şişeyi, açın ellerinizi der. Her birinin eline birer parça döker. Bakarlar, evet sirkedir. Akşam yemeğini sirkesiz yemez, salatasını sirkesiz yemez der. Şok olur kalabalık, özür dilerler. Affet bizi ya Mevlana Hazretleri derler. Sarılırlar ve kalabalık oradan ayrılır. Şems Tebrizi Hazretleri ile Mevlana Hazretleri karşı karşıya gelirler. Mevlana Hazretleri der ki, neden bana böyle bir şey yaptın? Rezil rüsva ettin beni. Şems Hazretleri der ki, dur dur, bekle. Bir dizine kalabalık. Cuma hutbelerinde, kıldırdığın namazlarda en ön safta alkışlayan, alkış tutan, senin için her gün orada biriken kalabalık bir yanlışınla seni yerle bir ettiler. İşte ben sana baki olanı göstermeye çalışıyorum. Fani olanı değil der.
Biz bir hiçiz. Bu dünya alemi bir hiç. Hiç olana bel bağladıkça fani bir şekilde fani gelip geçeceğiz bu hayattan. Esas baki olan şey Allah'tır. Tek dost Allah'tır. Allah'la bir olmak gerekir.